otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma, Ferudun Niğdelioğlu, Star Gazetesi. Elde var sıfır. Fenerbahçe'de seçim gündemi yoğun. Geçtiğimiz hafta sonu Galatasaray'ın yirmi dördüncü şampiyonluğa ulaşmasının, pazartesi yapılan kupa töreninin ve Türkiye'nin dört bir yanının Galatasaray bayraklarıyla donatılmasının ardından Fenerbahçe taraftarı gerçekle bir kere daha yüzleşti. Hakeme rağmen on kişiyle kazanılan Galatasaray derbisinin geçici rahatlatıcı etkisi bir haftada kayboldu gitti. Yaşanan üzüntü bir müddet daha artarak devam edecek. Sonrasında doğal olarak hayat devam edecek. Galatasaray'ın yirmi dört, Fenerbahçe'nin on dokuz şampiyonluk gerçeği karşımızda dimdik durmaya devam edecek. Ali Koç iki bin on sekiz yılında Galatasaray'ın iki şampiyonluk gerisinde kalmamız asla kabul edilemez derken, seçilmesinin ardından Galatasaray'ın kazandığı üç şampiyonlukla aradaki fark beşe çıktı. Fenerbahçe camiasında Galatasaray'ın iki şampiyonluk gerisinde kalmak asla kabul edilemezken, gelinen noktada beş şampiyonluk geride kalmanın bir izahı yoktur diye düşünüyorum. Ali Koç geçtiğimiz günlerde son altı yılda kürekte hep Galatasaray'ın önünde yer aldık dediyse de kimsenin kürekle börekle avunacak durumu kalmadı. İzah olmayan şeyin mizahı olur diye bir söz var. Durum tam olarak böyle. Galatasaray'da geçtiğimiz hafta sonu yeniden başkanlığa seçilen Dursun Özbek'in üç lig, üç Türkiye Kupası, üç Süper Kupa şampiyonluğu var. Buna karşılık Fenerbahçe'de başkan adayı olan Ali Koç'un ise altı yılda sıfır lig şampiyonluğu var. Alabildiği bir Türkiye Kupası dışında elde edilen tek bir kupa yok. Bu acayip tabloya rağmen Ali Koç üç dönem daha başkanlık için aday ve onu destekleyenler var. İnanılması gerçekten güç bir durum. Galatasaray'ın toplam kupa sayısı yetmiş sekiz, Fenerbahçe'nin ise elli altı. Aradaki fark yirmi iki. Fenerbahçe önümüzdeki yedi yıl içinde bütün kupaları bile alsa Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki fark bire inebiliyor. Fenerbahçe'nin Ali Koç'un başkan seçilmesi halinde önümüzdeki üç yılda dokuz kupa kazanma ihtimali sıfır. Niye mi? Nereden mi biliyorum? Ali Koç diyor ki önümüzdeki yıldan itibaren Türkiye Kupası'na katılmayacağız. Ben bunun mümkün olamayacağını söylüyorum. Ali Koç'un sözlerini bir an için doğru kabul edecek olursak Fenerbahçe'nin Türkiye Kupalarından ve Süper Kupalardan mahrum kalacağı önümüzdeki üç yılda elde edebileceği kupa sayısı kendiliğinden üçe düşüyor. E bu durumda aradaki fark Galatasaray hiç kupa kazanamazsa yirmi iki yılda ancak kapanabiliyor gençler. Görünen o ki Ali Koç'un bu ergen yönetim anlayışıyla birkaç yıla kalmaz Beşiktaş'ta Fenerbahçe'yi toplam kupa sayısında geçer. Türkiye Kupası'nı kazanan Beşiktaş'ta Başkan Hasan Arat göreve gelişinden sonraki altı ay içinde ilk kupasını kazanmış oldu. Süper Kupa'da da Beşiktaş finali Galatasaray'la oynayacak. Yani Ali Koç'un altı yılda elde ettiği sıfır şampiyonlukla mukayese edildiğinde altı ay başkanlık yapan Hasan Arat'ın sağladığı başarı büyük. Görüyor musunuz, seçim öncesinde Ali Koç için bir övünç kaynağı olabilecek iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Süper Kupası Fenerbahçe U on dokuz takımıyla sahaya çıkarak eliyle ezeli rakibine hediye ettiği için yok. Buna rağmen Ali Koç hala ama kürekte son altı sezonda hep Galatasaray'ın önündeydik ve bütün kupaları biz aldık diyebiliyor. Bunun üzerine seçim çalışmalarında bu konuşmaya muhatap olan kitle Ali Koç başkan Fenerbahçe şampiyon diye salonu inletiyor. Gerçekten akıl tutulması. Bu durum bir tek bana mı komik geliyor acaba? Bu nasıl bir rahatlık? Beyler altı yılda sıfır şampiyonlukta seçime gidiyor Ali Koç. Yüzler gülüyor. Sanırsın son şampiyon Fenerbahçe. Benim bildiğim geçmiş dönemlerin Fenerbahçe başkanları kaçan şampiyonluğun ardından sokağa çıkmazlardı. Çıkarmazlardı. Ali Koç'sa sanki hiçbir şey olmamış gibi ortada. Ona buna gider yapıyor. Bu sefer de Aziz Yıldırım'ı T V'lere düelloya davet ediyor. İktidarda olduğu halde şampiyonluk ya da antrenör sözü vermiyor. Gerçekten çok ilginç. Düşünün ki Ali Koç'un altıda sıfırlık performansı Fenerbahçe'nin yıllar önceki meşhur Galatasaray skorunun bile önüne geçecek. Yeni nesiller altı sıfır deyince derbi skorunu değil Fenerbahçe'nin bu sezon itibariyle altıda sıfır çekişini hatırlayacak. altı sezonda tek şampiyonluk kazanamayan Fenerbahçe'de bugüne kadar hiçbir başkan görevine devam edememiştir. Ali Koç da devam edemeyecektir. Ali Koç artık görmeli. altı yılda sıfır çekersen anlatacak hikayen olmaz. Sana inanan olmaz. Sadece senden menfaati olanlar, seninle kendilerine konfor alanı yaratanlar seni destekler. Kimse bilet bulamazken cebinde koçanla dolaşanlar seni destekler. Gör bak artık. Gider yaptığın adamlar seni takmıyorlar. Dursun Özbek'e, Erden Timur'a gider yaptın. Adamlar tınmadı. Şampiyon oldular. M H K başkanına, T F F başkanına gider yaptın. Hepsi görevlerinin başındalar. Şimdi kalkmış Aziz Yıldırım'a gider yapıyorsun. Senin yaptığın gider gitse gitse Aziz Yıldırım'ın hoşuna gider. Daha da fazlası olmaz. Aklıma gelmişken çok güldüğüm bir şey de yazmadan geçemeyeceğim. Ali Koç bir konuşmasında dedi ki Aziz Yıldırım'ın FETÖ'yle başıyla ilgili çelişkili açıklamaları var. İlk gün ne demişsek o. Gerçekten de elimde olmadan güldüm. Türk spor tarihine en çok R yani geri vites yapan kulüp başkanı olarak tarihe geçen Ali Koç bizde yalpa yok diyor. İlk gün ne dediysek o diyor. Peki Ali Koç ilk gün ne demişti? Benim aklımda kalan gözümün üstünde kaşım var. Şahsi sevdam aileme ve işime zarar veriyor diyerek ardına bakmadan Fenerbahçe'den ayrılmasıydı. Acaba diyorum ki çevresindeki P R ekibi Ali Koç'u, başkan sen Metris'te bir yıl İlhan Bey ve Şekip Bey'le aynı koğuşta yatmıştın. iki bin yirmi iki yılına kadar yargılandın, bin türlü bedel ödedin fikrine mi inandırmışlar? Bu ihtimali hiç de yabana atmıyorum. Zira altı yılda sıfır şampiyonluk kazanan bir adamı başarılı olduğuna inandıranlar mümkündür ki maddi gerçekte uzak bu fikre de inandırabilirler. Ne çabuk unuttular. Beyler komik olmayalım. Unutanlar için kısa bir hatırlatma yapayım. üç Temmuz iki bin on birde Fenerbahçe Spor Kulübü'ne FETÖ darbe yaptı.
Başkan Aziz Yıldırım, yöneticiler İlhan Ekşioğlu, Şekip Mosturoğlu bir yıl hapis yattılar. Maddi manevi bedel ödediler. on bir yıl yargılanıp sonunda beraat ettiler. FETÖ'nün bir numaralı hedefi oldular. Bu dönemin en başında iki bin on iki yılı Mayıs ayında Aziz Yıldırım cezaevindeyken Ali Koç, "Kaşımın üstünde gözüm var" diyerek arkasına bakmadan ayrıldı Fenerbahçe'den. iki bin on birden iki bin on sekize kadar Aziz Yıldırım, korkutulan firmalar Fenerbahçe'nin sponsorluklarından çekildiği için büyük maddi imkansızlıklar içinde Fenerbahçe'yi ayakta tuttu. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda Fenerbahçe lig şampiyonu oldu. iki bin on ikiden iki bin on sekize kadar geçen dönemde Ali Koç neredeydi? iki bin on yedi yılında ortaya çıktı. on yedi ay süren Fenerbahçe'nin kupalarına mal olan bir seçim süreci sonunda iki bin on sekiz Mayıs ayında Fenerbahçe başkanı oldu. Yüzlerce futbolcu, onlarca teknik adamla Fenerbahçe futbol takımını küme düşme hattına kadar indirdi. Ali Koç kulübün elde ettiği klasik gelirlerinden altı yıl içinde yüz milyonlarca euroyu, bunun yanında Fenerol, Mesutol, Token gibi taraftardan gelen yaklaşık yüz milyon euro yine son altı yılda futbolcu satışlarında elde edilen yüz elli milyon euroyu harcadı ve sıfır şampiyonluk elde etti ve yine aday. Diyeceğinize adım gibi eminim ama son altı yılda kürekte hep biz şampiyon olduk. Bütün kupaları biz aldık. Buna ben ne diyebilirim ki? Böyle başa böyle kürek. Geçmişin Euroleague finallerine ipotek koymuş Obradovic'in Fenerbahçe basketbol takımından her yıl koçu değişen averaj takımı Fenerbahçe basketbol takımına giden yolu hep beraber izledik. Kadro yapboz tahtası gibiydi. Ali Koç görev yaptığı altı yılda Yellow'u dünya markası olarak görüp Aziz Yıldırım'ın basketbol mirasını da yedi bitirdi. Gerçekten hiçbirimiz Ali Koç'un vizyonunu anlayamamışız. Basketbol salonunu sahipleri üç Temmuz'un karşıtı Bahçeşehir Koleji'ne sunan Ali Koç'un üç Temmuz senaryosunun Fenerbahçe Başkanı Hamdi Akın'ı yönetime alması da herkese normal geliyor herhalde. Yıldırım'dan şahmat. Aziz Yıldırım'ın flash cümleleri de herkese ibret olacak cinsten. Yıldırım ilk sene şampiyon yapamazsam olağanüstü kongreye gideceğim, size sözüm olsun. Ali Koç'a sesleniyorum. Bırakın insanları televizyona, düelloya davet etmeyi falan. altı yıldır başkanlığınız döneminde şampiyonluk tatmayan Fenerbahçe için siz de aynı sözü verebilecek misiniz? Bu senede şampiyon olmazsam koltuğu bırakırım diyebilecek misiniz? Son sözü hep cesurlar söyler. Nefesine güvenen Borazancıbaşı, hadi bakalım.